Selamun aleyküm değerli izleyiciler ve ilim yolcuları. Hiç düşündünüz mü? Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu olan, henüz genç yaşında onun özel duasına mazhar olmuş ve Allah'ım ona kitabı öğret ve dinde derin anlayış ver niyazıyla şereflenmiş o büyük sahabi kimdi? Kur'an-ı Kerim'in inceliklerini anlamada bir derya, ümmetin en bilgili alimlerinden biri olarak kabul edilen Hibrü'l-Ümme, ümmetin alimi ve Tercümanul Kur'an, Kur'an'ın tercümanı, lakaplarıyla anılan o mübarek isim, evet, bugünkü videomuzda İslam'ın ilk dönemlerinin en parlak zihinlerinden biri olan Hz. Abdullah bin Abbas'ın radıyallahu anh, ilham veren hayatına, engin ilmine ve bizlere bıraktığı o paha biçilmez mirasa doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız bu bereketli hayat hikayesine birlikte dalalım. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretinden 3 sene önceydi. Amcası Hazreti Abbas'ın evinde bir şenlik vardı. Bir oğlan çocuğu dünyaya gelmişti. Çocuğu Resulullah'a götürdüler. Nur topu çocuğu kucağına alan kainatın efendisi ona Abdullah ismini verdi. Ağzına biraz hurma ezmesi koydu, dua buyurdu. Küçük Abdullah, Peygamber Efendimizin ailesinin bir ferdiydi. Teyzesi Hazreti Meymune, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hanımlarındandı. Bu sebeple Hazreti Abdullah, Efendimizin evine sık sık gider, ondan ders alırdı. Resulullah ile birlikte geceleri ibadet eder, hizmetini görürdü. Çalışkanlığıyla, pratik zekasıyla ve doğruluğuyla Peygamberimizin sevgisini kazanmıştı. Hazreti Peygamber, Abdullah'ın bir alim olarak, mükemmel bir sahabi olarak yetişmesini istiyor, her vesileyle ders veriyor, eğitiyordu. Hazreti Abdullah bir defasında Peygamberimizin arkasında namaz kılarken biraz uzakta durmuştu. Aynı hizada namaz kılmanın Resulullah'a saygısızlık olacağını düşünüyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başından hafifçe tutup sağına çekti. Tek kişi olduğundan cemaatin imamın sağında durması gerektiğini söyledi. İbni Abbas radıyallahu devamlı olarak Resulullah ile birlikte bulunurdu. Bir gün yine birlikte idiler. Resulullah'ın terkisine binmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, delikanlı sana bir şeyler öğreteyim dedi ve şöyle buyurdu. Sen Allah'ın emir ve yasaklarına riayet et ki, onun yardım ve inayetini daima yanında bulasın. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Bir yardım dileyeceğin zaman Allah'tan yardım dile.
Ve şunu da bil ki, bir konuda yardım etmek maksadıyla bütün millet bir araya gelse, Allah'ın senin için takdir etmiş olduğundan öte bir yardımda bulunamazlar. Sana zarar vermek maksadıyla hepsi bir araya gelseler, yine Allah'ın senin hakkında takdir ettiğinden öte bir zarar veremezler. Kalemler kaldırılmış, sahifeler kurumuştur. Meydana gelecek her şey önceden tespit ve takdir olunmuştur. Resulullah vefat ettiğinde Hazreti Abdullah 14-15 yaşlarında bir gençti. Fakat Resulullah'tan aldığı dersler ve Kur'an sayesinde hadis ilminde bir derya olmuştu. Bunda Peygamberimizin kendisini kucaklayıp, "Allah'ım, ona kitabı, kitabın tefsirini ve hikmeti öğret. Allah'ım, onu dinde ince anlayış sahibi kıl" şeklindeki mübarek dualarının hissesi vardı. Diğer taraftan Hazreti Abdullah, Peygamberimizin vefatından sonra alim sahabilerden dersler aldı. Bu hususta yılmadan usanmadan gayret gösterdi. Neticede İbn Abbas radıyallahu anh ilmin en yüce mertebelerine çıktı. Yaşının küçüklüğüne rağmen büyük ilmi meclislere katılır, en zor meseleleri hallederdi. Sahabiler arasında Kur'an tercümanı, hadis denizi unvanıyla anılıyordu. Abdullah bin Abbas'ın radıyallahu anh ders halkası meşhurdu. Onun sohbet meclisleri zengin ve bereketliydi. Genç ihtiyar herkes katılır, Hazreti Abdullah'ın ilminden istifade ederdi. Sohbetinin iki hususiyeti vardı. Derin ilim ve takva. Hazreti Abdullah'ın ilim meclislerinde bu ikisi birleşmişti. İhlasla anlatırdı. Herkesin anlayabileceği şekilde açık konuşurdu. Herkes dikkat kesilerek can kulağıyla dinlerdi. Hazreti Abdullah'ın ilmine herkes hayrandı. O ise, bu nimeti bana veren Yüce Allah'tır. Resulullah benim için ilim ve hikmet niyazında bulundu, Cenab-ı Hak da ihsan etti, derdi. Gurura kapılmazdı, kendisinden büyük, yaşlı sahabilere saygıda kusur etmezdi. Bir seferinde Zeyd bin Sabit ata binerken, orada bulunan Hazreti Abdullah atın üzengisini tuttu. Hazreti Zeyd, "Ey Resulullah'ın amcası oğlu, rica ediyorum bunu yapma, beni mahcup ediyorsun," dedi. Hazreti Abdullah, "Biz alimlerimize böyle davranmakla emrolunduk," diye karşılık verdi. Hazreti Zeyd radıyallahu anh dayanamayarak Hazreti Abdullah'ın elini öptü ve "Biz de Âl-i Beyt'e böyle davranmakla emrolunduk," karşılığını verdi. Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in ilmi danışmanlığını yapardı.
Hz. Ömer, kendisine gelen ilmi meseleleri havale ederek, bunu ancak sen halledersin, der ve halletmesini isterdi. Hatta bir defasında, hiç kimseden tatminkar bir cevap alamayan Yemenli bir zatın, Hazreti Abdullah'tan doyurucu cevap almasından dolayı Hazreti Ömer çok sevinmiş ve "Şahitlik ederim ki Abdullah, Peygamberimizin evinde yetişti," demişti. Bu sebeple kendisine gelen zor meseleler için Abdullah bu meseleleri daha iyi bilir, derdi. Hazreti Abdullah, Hicretin 27. senesinde Abdullah bin Şerh ile Afrika fetihlerine katıldı. Afrika kralı Cercir'le karşılaşmıştı. Cercir kendisine birçok sual sormuş, Hazreti Abdullah da cevaplarını vermişti. Kral, bu yüzden kendisine Arap dahisi tabirini kullanmıştı. Hazreti Abdullah daha sonra Basra valiliği yaptı. Orada da ilmi sohbetlerine ara vermedi. Daima Müslümanlara faydalı olmak için çalıştı. Hatta Hazreti Abdullah'ın Basra'da vali iken Ramazan'da gece tedrisatı tatbik ettiği rivayet edilmektedir. Ramazan'ın sonunda bu tedrisata devam edenleri birer fakih, dini iyi bilen insanlar haline getirdi. Hazreti Abdullah'ın faziletini, ilminin derinliğini dile getiren birçok alim vardır. Bunlardan Ebu Leys şöyle der: 70 sahabinin üzerinde fikir beyan edip de halledemediği bir meseleyi Hazreti Abdullah bin Abbas'ın hallettiğini gözlerimle gördüm. Ubeydullah bin Abdullah Hazretleri ise İbni Abbas'ın ilmiyle ilgili olarak şunları söyler. İbni Abbas'ın bazı vasıfları diğer sahabilerden üstündü. O, geçmişi iyi bilirdi. Görüşüne başvurulan meselelerde içtihat ederdi. Halimdi, izzet ve ikram sahibiydi. Ben Resulullah'ın hadislerini ondan daha iyi bileni görmedim. Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın radıyallahu anh verdiği hükümleri ondan dahi iyi bileni görmedim. Görüşlerinde ondan daha isabetli olanı da tanımıyorum. Tefsir ve fıkıh ilmindeki derin bilgisine herkes hayrandı. Bir gün fıkıhtan, bir gün tefsirden bahsederdi. Bir gün geçmiş savaşları anlatır. Bir gün Arap tarihinden bahsederdi. Onun ilmi tükenmek bilmezdi. Yanında oturup da ilmi üstünlüğünü kabul etmeyen alim görmedim. Müslümanları daima helal kazanca teşvik ederdi. Şöyle derdi: Allah'ın farz kıldığı meseleleri yerine getirin. Allah hakkını ihmal etmeyin. Allah herkesin rızkını helal kazançtan vermiştir. Mümin sabrederse rızkı ayağına gelir, helal rızıkla yerinmezse helal rızkı kafi gelmez, harama girer. İbni Abbas radıyallahu anh, ilim ve alimle ilgili olarak da şöyle derdi: Eğer ilim sahipleri ilmi hakkıyla öğrenseler, ilimlerin gereğini yapsalardı, mutlaka Allah, melekler ve salih kimseler kendilerini severlerdi.
İnsanlar da onlara saygı duyarlardı. Fakat alimler ilimlerini dünya menfaati elde etmek için kullandılar. Bu sebeple Allah kendilerine gazap etti. İnsanlar nazarında da küçük düştüler. Hz. Abdullah 1660 hadis rivayet ederek en çok hadis rivayet eden 7 sahabiden beşincisi oldu. Rivayet ettiği hadislerden birkaçı şu mealdedir. Kardeşinle münakaşa etme. Aşırı bir şekilde de şakalaşma. Yerine getiremeyeceğin vaatte bulunma. Doğru yol, güzel davranış ve iktisat, peygamberliğin 25 vasfından biridir. Bid'atını terk edinceye kadar, bidatçı kimsenin amel ve ibadetini Cenab-ı Hak kabul etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır yapma hususunda insanların en cömertiydi. En cömert olduğu ay da Ramazan ayıydı. Cebrail aleyhisselam her sene Ramazan ayında Resulullah ile buluşur, ta ayın sonuna kadar Resulullah ona Kur'an'ı arz eder, dinletirdi. Cebrail'le buluştuğu zaman Resulullah hayır yapmakta, esen rüzgardan daha cömert olurdu. Kıyamet günü insanlar arasında en çok pişman olacaklardan biri, dünyadayken ilim öğrenme imkanına sahip olduğu halde öğrenmeyen kimsedir. Diğeri de ilim öğrenmiş fakat kendisi dışında herkes bu ilimden faydalanmıştır. Ömrünün sonlarına yaklaşan Hazreti Abdullah'ı en çok üzen hadise Kerbela vakasıydı. Peygamberimizin torununa yapılan o hunharca muamele, Hazreti Abdullah'ı canevinden yaralamıştı. Yaşlı kalbini hüzne boğmuştu. İçi yanarak ağlamıştı. Sonradan göz nimetini de kaybeden Hazreti Abdullah bu haline şükrederdi. Allah gözümden ışığı aldı. Fakat kalbim ve dilim nursuz kalmadı, derdi. Hazreti Abdullah, hicretin 68. senesinde dünya hayatına gözünü yumdu. Yüce Mevlasına ve sevgili Peygamberimize kavuştu. Onun sık sık tekrarladığı bir duası da şu idi. Allah'ım, beni kanaatkar kıl, verdiklerini benim için hayırlı eyle, bilmediklerimden benim için hayırlı olanları bana ver.